Şimdi bir oyuna girdik. Buğra'yı bulamıyorum. Sürenin dolmasını mı bekleyeceğiz?
Anne birbirimize düşmanız.
Nereden bildin?
Çünkü sen ben de mavi takımım.
Ben kırmızı takımım. Hani seni göremiyorum. Sen neredesin?
Bekle geliyorum.
Bunlar kılıçlar. Kılıçlarımızı aldık. Ben kırmızı takımım. Mavi takım nerede acaba? Mavi takımı öldürecek miyiz? Beni biri öldürdü.
Mavi takım öldürdü. Mavi takım size saldırıya geçti.
Bu aşağı mı inmemiz lazım buradan delikten?
Ben geldim. Akşama.
Aa Buğra, seni öldürdüler.
Anne ama gel. Birbirimize rakibiz.
Dur bir aşağı ineyim, ne varmış ya? Oy. Oy. Bu ne ya? Tünel var burada Buğra.
Anne tünele in.
Ay, nereden bileceğim karşı tarafın mavi takım olduğunu? Yazıyor mu?
Şu geç işte bir yerlerden. Boş.
Kimse çıkmıyor karşıma. Geri başa geldim galiba.
Anne
Durmadan öldürüyorlar beni. Tabanca aldım bu sefer. Tabancamla öldüreceğim sizi. Ateş ediyorum. Ben hiç de ateş edemiyorum valla.
paramparça oldu be.
İnelim bakalım aşağıya. Gelin bakayım, gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Sizi bir öldüreyim. Kaçmayın kaçmayın, gelin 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 gelin. Gelin mavi takım, gelin gelin gelin. Öldürüyor mu acaba hiç bilmiyorum ama. Gelişi güzel sallıyoruz. Bunların yazısı kırmızı. Demek ki bizim takımda. Şunlar mavi. Bunları öldürelim.
Allah!
Ah, beni öldürdüler. Of, Buğra yaşıyor.
Kırmızı.
Keşke aynı takımda olsaydık Buğra ya.
Anne bilemiyorum ki oyunu.
Kırmızı takım neredesin? Herkes aşağıda. Gene ben de aşağı ineyim.
Asla dalım.
Çık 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 çık. Buğra'yı öldürüyorum. Çık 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 çık. Ay, Buğra beni öldürdü. Sen mi öldürdün beni? Buğra sen mi öldürdün? Tabancayı sevmedim ben. Kılıçla dalacağım. Şunu bir öldüreyim şu maviyi.
<laughs> Buğra'yı öldürdüm. <laughs>
Anne! Kaşınma şimdi sen görürsün.
Ay. Ay, demin de sen beni öldürmüştün ama.
Ben öldürmemiştim onu da.
Sen öldürmedin mi?
Hem de iki kişi geliyoruz kardeşim.
Oy, arkamdan mı geliyorsunuz? Kaçayım bari. Burada hiç kimsecikler kalmamış. Aha, burada iki kişi var, üç kişi var. Gelin gelin.
Bizim yere basamazsınız kardeşim.
Ne diyor? Mavi takım kazandı mı diyor? Ne diyor?
Ya!
Ne diyor? Mavi takım kazandı diyor galiba. 1-0 diyor.
1-0 işte.
Ay, kırmızı takım ne yapıyorsunuz ya? Buraları yenmemiz lazım. Neyse hiç girmeyeyim ya. Aşağıda yesinler birbirlerini. Ben şurada bekleyeyim delikte. Buradan çıkan olursa ateş edeyim. Olur mu Buğra?
Olur.
Burada bekliyorum. Çıkan olursa ateş edeceğim.
Al sana.
Ay Buğra beni mi öldüreceksin? Hayır. Hayır. Hayır, öldürme beni.
Sen beni öldürmüştün.
Anneyi öldürüyor bak bak. Aa, şu kız seni öldürdü. Sen beni öldürmeden o kız seni öldürdü.
O kaşındı.
<laughs> 1-0 hala devam ediyor oyun. Galip kim olacak acaba? Kim kazanacak bu oyunu? Kırmızı takım mı? Mavi takım mı? Kırmızı bayrakla bekliyorum ben. Ray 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 ray. Sen neredesin Buğra? Sen bir yere çıkmışsın. Seni gördüm. Çocuklar, şu arkamdaki siyahlı binanın üstündeki zıplayan Buğra. Oradan beni öldürmeye çalışıyor.
Öldüremiyorum.
Burası uzak kaldı değil mi?
Adam roket olmuş abi yavaş.
Nasıl çıktın ta oraya kadar?
Çıkmadım.
Ben de çıkayım bakayım ne varmış. Bırak şu silahı bir. Çık yukarı. Bakalım neler varmış. Kulede bekliyorum. He, karşı tarafı görüyoruz. Orada. İki kişi var dışarıda.
Buradan bir kılıç alalım.
Bizim kırmızıda hiç kimse yok. Buradan gözetleme kulesi yapmışlar.
Bu çalınmıyor Roblox diyor.
Güzelmiş.
Mavi takıma dalıyorlar. Takım hazırlanın.
Ne olmuş?
Mavi takıma dalıyorlar.
Yerin altından sizin oraya mı geldiler? Mavi takım bayrağı diyor. Ne diyor? Kazandı mı diyor. Ha, bayrağı oradan alıyorsun Buğra, anladım ben. Ben şimdi bu yerin altından çıkıp sizin bayrağı bulsam. Buradan girilmiyormuş.
Ha, kırmızı.
Sizin bayrağı alırsam kazanıyoruz, anladın mı? Hani orada bayrak var ya.
Şimdi bizde bayrak.
O bayrağı almamız lazım. Ben sizin oraya geçip yer altından çıkıp bayrağı almam lazım. Bayrak savaşıymış bu. Güzelmiş bayrak savaşı Buğra.
Al.
Ama bayrağı birini koruması lazım bence. Gelenleri öldürmesi lazım.
Bize iki kişi geliyoruz kalemize.
Geliyorsunuz mu? Ana beni biri öldürdü. <gasps> Arkamdan mı dolandınız?
Ben öldürmedim anne.
Allah Allah. Çok fenasınız ya. Bayrağımızı kurtarmamız lazım.
Ya al. Ya.
Yok, alacak babam bugün. Biri geliyor. Biri geliyor, bayrağı alacak. Hayır, hayır, olamaz, bayrağı aldı Buğra. Buğra bayrağı aldılar. Bizim mavi bayrak gitti. Kırmızı bayrak gitti. İnşallah öldürmüşlerdir onu. Öldürdülerse iyi. Öldürmüşler, bayrak geri gelmiş.
Hayır, bayrak bizde.
Sizde mi hala bayrak?
Evet.
Takım değiştirme varmış Buğra. Sizin takıma geleyim mi?
Gel anne. Takım değiştirme nerede?
Aa, ne diyor? Ücretsiz. Dur bakayım. Yes diyelim.
Robot.
Aa, Robux'luymuş. <gasps> Ay, bayrağı aldılar. Bayrağı aldılar benden. Burada boşu boşuna bekliyorum ya. Bayrağımızı kaçırmışlar.
<laughs>
Sen mi aldın yoksa bayrağı? Bayrağımız gitmiş. Kurtaramadılar.
Sıkıştın kardeşim.
Ben de gideyim de bakayım şu bayrak neredeymiş.
Anne sizin bayrağı almışlar.
Evet annem ya.
Ha ha.
Aldılar. İki oldu. Mavi takım çok güçlü. İki kere bayrağımızı aldı. Ah mavi takıma. Ah mavi takıma. İki kere bayrağımızı aldı Buğraların takımı. Kazandılar.
Hoşça kalın bir dahaki videoda.
Dur süresi bitsin. Bakalım ne oluyormuş kazanınca.
Evet, süre bitsin, süre bitince ne oluyormuş bir bakalım.
Evet bir bakalım. Bayrak savaşıymış bu. 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve mavi takım kazandı. Ne olacak şimdi? Geri mi başladı oyun? Aa, yine başladı oyun.
Ben hala mavi takımım.
Bayrak yarışında Buğraların takımı kazandı. Kırmızı takım kazanamadı. Ben de kırmızı takımdaydım. Olamaz. Görüşürüz sonraki oyunlarda.